Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Raşidin Halifeliği serimiz arkadaşlar Kamzen gidiyoruz arkadaşlar. Bir önceki arkadaşlar biz ne yaptık? Biz bir önceki şimdi İspanyollarla yapmış olduğumuz savaşı kazanıp Libya'yı ve Fas'ı işgal etmiştik. Daha işgal etmediği fethetmiştik. Ve böylelikle İspanyolların Afrika'daki hegemonyası neredeyse bitti. Bir tane toprağı kaldı. Afrika'daki kolonilerin tamamını kaybettiler bir arada. Libya'yı ve Fas'ı kaybettiler. Büyük para problemlerimiz var şu an. Devletimizin birkaç bölüm yine galiba toparlanma bölümü olarak geçecek. Galiba şu ana kadar çektiğimiz en uzun serisi galiba Raşidin, en uzun seri galiba Raşidin Halifeliği. Bunun da farkındayım. Haberiniz olsun diye ben bunu bir haberiniz olsun şimdi sonra bilerek yapıyorum falan diye zannetmeyin. Ben bunu bilerek yapmıyorum, haberiniz olsun. Benim kaç tane amacım var. Bu amaçları doğru düzgün bitiremediğimiz için maalesef ki finalde uzuyor. Bizim amaçlarımız neydi? Bütün Kuzey Afrika'nın en iyi topraklarını işgal etmekti. En iyi topraklarını fethetmekti. Evet. Bizim en bu amaçlarımızdan sadece birisini gerçekleştirdik. Diğer amacımız ise Raşidin Halifeliğinin İran'ı da fethetmekti. İran'ı ancak fethedemeyiz çünkü İran'ı da fethedemedik. İspanya içme gibi halimiz yoktu ama en azından tekrardan İslamiyet'in tek bir çatı altı bir birleştirmekti. Devletimiz harbiden güçsüz değil. Şahsen tam tersi bence en güçlü devlet. Ama şu Pers çok büyük. Pers ben yemek istiyorum yani. Şahsen abi ben Pers yemek istiyorum. Almak istiyorum ama alamıyorum yani. Benim çoğuyla aram iyi ya. Şu İslam yayılışını formlamaya çalışmıyorum zaten. Ben formlamaya çalışırken modern dünyada formlarım yani. Benim amacım burada İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'nın bile Çoğu kişinin hayranlıkla bakacağı bir devlete dönüşmekti yani. Hani diyeceklerdi ki böyle bir devlet İslamiyet'e tekrardan büyük bir yardımlarda bulundu. Devlet güçsüz değildi. Hatta tam tersi de çok güçlülerdi. Üstelik Hasip bin Abdullah dönemi devletin yükseliş dönemidir. Çünkü niye Hasip bin Abdullah devleti yapmış olduğu toparlanma dönemi aslında bizim için de çok bayağı yaradı. Çünkü şöyle şimdi bak, şimdi şöyle düşün. Bizim aslında Pers Savaşı bizim devletin bu hale gelmesine sebep oldu. Niye mi? Pers Savaşı bize ne gösterdi? Devletimizin asla ve asla güçlü bir devlet olmadığını ve devletimizin Persler gibi güçlü bir devlete karşı yapamayacağını gösterdi. O dönem. Ve biz bu dönemden kaynaklı devletimizi bayağı genişlettik. Geliştirmeler yaptık. Ekonomik olarak yatırımlarda bulunduk. Araştırmalar yapmadık. Ama nüfusumuza ve ekonomiye odaklandık. Ve başardık mı da? Başardık da. Ben Raşid'in halifesi Hasip bin Abdullah'ın komutanlarından birisi olarak söylüyorum ki devleti bayağı bir iyileştirdik. Sadece bir Tayland çok problem çıkardı yani. Tayland'ın orada olması beni çok moral bozdu yani. Şahsen. Tayland'ı ne yapsam ki ya be. Az toprak kaldı bu arada. Ya Tayland'ı ne yapsak bilmiyorum yani. Şu an ciddi Tayland'ı ne yapsak bilmiyorum yani. Ha bari bir de bu arada başkent değişikliği olacak, haberiniz olsun. Başkent değişikliğinin en büyük sebeplerinden. Evet, topraklar Şimdi sen bir dakika, benim orada var mı? Vardır. Yokmuş, tamam. Ya bir git ya. Vallahi git.
Bir dönem dünyanın en iyi ekonomilerinden birisiydik ancak Çin dünyanın en iyi 5. ekonomisi. Fethedilmiş şehitler bakımından en fazla toprak fetheden 5. ülke. İnşaatta bir şey yapmadık ama nüfusta en kalabalık nüfuslarından birisiyiz. 5. nüfusuz. Eyaletlere bakarsak ise dünyanın en fazla eyalet sahip olan devletlerinden birisiyiz. Tayland fethedilmiş eyalet bakımından bari fethetti Tayland, çünkü şimdi bak Tayland'a bakın bak. Tayland'ın fethi yerleşiyor bak. Tayland ilk önce Hindistan'la savaştı. Şurayı aldı. Sonra bir vasal yaptı. Sonra İvan Sizerto ve o sefer Hindistan geri burayı işgal etti. Burayı aldı. Koskocaman bir orayı aldı. Sonra bu adam Perslerle savaştığı için Persler de kapitüle etti. Yoksa Persler kapitüle olmasa ben şuralar alırdım orada. Persler kapitüle oldu an. Persler kapitüle olmasa ben oraları alırdım. Alamadık işte. Araştırmada bulunacağım. DT tekrardan toparlanmak için. Şimdi siz şimdi diğer Cezayir ve Tunus yapacak şey yapacağım, merak etmeyin. Şu anlık DT bir toparlamaya çalışıyorum da çünkü şu an bir de İspanyollarla yapılan savaş sonucu şey oldu ve artık yani topraklar ne kadar fazla büyüdükçe o kadar büyük bir orada egemen olmak çok fazla problem çıkartıyor. Mesela bak şu an bizim için büyük bir problem aslında bu. Ben o yüzden diyorum ki ben başkentimi Anadolu coğrafyasından da yapmayayım. Orta Doğu'dan da yapmayayım. Yani şöyle bak. Mekke Medine tamam bak oraya geçiyorum zaten. Mekke Medine mantıklı yer. Mekke Medine'nin dinsel olduğu için başkent. Yoksa bence devletin başkenti ne olur? Şam olamaz. Bağdat olamaz. Aslında Bağdat olur yani. Ya Bağdat yapacağım ya Şam. Bence Bağdat yapılsa daha mantıklı. Yani şöyle şimdi düşün. Bak Şam şu, Tripoli ve Tayre'yi, Beyrut ve Tripoli ve Tayre'yi, Hayfa'yı falan işgal etse birisi, şu üç toprağı birisi işgal etse sonra Damaskus gidiyor der. O yüzden ancak en azından bak Bağdat'ın önünde olan topraklara bak 1, 3, 4. Bayağı güvenli Bağdat. Oyundan kadar başkenti itibariyle Bağdat'tır. Bağdat yapacağım yani.
Baya geçtik yani devlet olarak. Baksanıza bak şu an. İtalyanlar Afrika'dan atılmadı. İtalyanlar hala Afrika'da. İspanyollar deyip Japonlar çıkması. İspanya düştü mü? Lan Sovyetler de savaş girmiş. İspanyollarla barışma imzalanmış. Zaten gitmiş bu. O zaman bu şöyle bir gerçek var. Beyler şöyle bir gerçek var. Nasıl bu güç ya? Bence bu güçlü değil bu arada. Güçsüz bu, tam tersine. Şuna bak. Aragon topraklarını kaybetmiş. Ve bu 9. sırada. Sen şaka mısın ya? Ben bunu 9 saymam abi. 9 saymam ben bunu. Ben bunu 5, 15. sayıyorum. Ancak eskisi gibi güçlü değil yani. En güçlü 5. devletiyiz. Biz Tayland kaçıncı sıra, 7. mi? Aa, 8 olmuş o. Bu arada bence İtalyanlar 9 olmalı. Onlar 10. olmalı abi. Çünkü İtalya bence daha güçlü yani. Sen ciddi ciddi Japonlar mı verdin abi? Ya çok saçma. Adam şu an isyan ediyordur biliyor musun? Adam şu an isyan ediyordur. Diyordur ki ya benim topraklarım gitti diye isyan ediyordur adam. Bak. De bizim orada şuralarda unutmayın. Bak buralar da var bizim yani. Bir de bağımsızlık isteyen var mı? Ona göre hak ederim belki onu bak. Heh. Görüyorsunuz abi bak. Bak başkenti uzaklık bakımından görüyorsunuz ki devletimizden en uzak kenti Fas. Fas görüyorsunuz yani. Şimdi diyeceksiniz ki abi o zaman şimdi diyeceksiniz ki ya şimdi biz Bağdat'ı başkent yapsak bu sefer şuralar da uzayacak yani, daha da uzaklaşacak. Ya dersiniz ise doğru diyorsunuz. O yüzden Bağdat'tan da vazgeçiyorum. Medine olmaz çünkü Medine liman kenti ve bizim başkent çıkartmatabilirler. Ondan kaynaklı. Anadolu'dan bölge seçeceğiz galiba ya. Konya olur mu lan? Yok ya olmaz. Ankara olmaz. İstanbul güven değil.
Küfe var. Küfe onların zamanında başkent. Ancak Küfe'nin hangi topraklarda olduğunu bilmiyoruz. Yani şu an Kut da olabilir de Kut olmaz. Ne saçma olur. Ya bence Bağdat olması gerekiyor. Çünkü sen açıklayayım. Zaten İran Bağdat'ın hükümeti, Bağdat hükümeti zaten İran. O zaman ben başkent. Yani adam zaten İran'ı fethedince zaten oralar da şey olacak. Zaten Medine'ye uzak olacağı için bence Bağdat olmalı. Medine'yi burayı değil mi? Yani festivaller yapılıyor. Şart olmalı. Ve yeni başkentimiz Mekke değil, ne Medine değil, Bağdat. Başkentimiz Bağdat an itibariyle. Bağdat konum olarak iyi, kötü değil. Bağdat konum olarak kötü değil, haberiniz olsun bu arada. Şahsen en iyi konumlardan birisi bu. Arkadaşlar hem kendinize çok nasıl kanala bir abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölüm ne yaptık diye sorarsınız arkadaşlar. Biz bu bölüm devletimizin içindeki iç karışıklıkları toparladık. Ne iç karışıklıklar? Devletin topraklarındaki asimilasyon politikamızı devam ettirdik. Raşid Halife olarak arkadaşlar işte devletimiz bayağı genişledi. Zaten başkentimizi genişlediği için de Bağdat yaptık. Şimdi Bağdat biraz saçma gözükse de ileride daha mantıklı gözükecek. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakınız. Kanala bir abone olun. Like atmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşürüz ve bay bay.